Gel abi gel.
Geliyor.
Gel. Sol, sola doğru geç.
Çıkan sol taraf boşluğa çıksın abi.
Mehmet Ali ya, gelin mi baba?
Ömer abi gördüm vallahi Ömer abi. Manav amcayı gördüm. Gördün mü? Oturuyor diye orada.
Gördün mü? Orada. Sırtını verdi. Ha, geldi yattı. Haydi maşallah.
Kafası bu tarafta abi.
Kafası öbür tarafta.
Tamam.
Ayak, ayaklarıyla geliyor herhalde.
Yok karşıya geliyor.
Baş yanı mı geliyor? Ha, pardon.
Baş yanı geliyor. Baş bu tarafta. Sırt üstü geliyor çünkü. Ben sen şöyle bir alayım sen.
Ay, geri durun, geri durun, geri durun.
Sola geç. Bekle.
Bekle. Bekle. Bekle. Geliyor.
Mehmet Ali abi ben sana aldım.
Geliyor. Geliyor.
Mehmet Ali abi sana aldım ben.
Tut oradan kolundan.
Kol sakat. Geç.
Kol sakatmış pardon.
Abi şu ba- boyunu bir takalım. Abi bir dakika. Şu boyunu takalım.
Boyunlukta bir şey yok kardeşler boynumuz.
Kolda sakat var.
Olsun olsun Mehmet amca. Hadi geçmiş olsun Mehmet amca.
Hadi.
Çak.
Hadi.
Canik. Canik.
Canik Belediyesi'nden Allah razı olsun hadi. Allah razı olsun hadi.